Akçakoca ilçesi sınırları içerisinde yer alan Esma Hanım köyünde dün etkili olan sağanak yağış sonrasında yolun çökmesi sebebiyle çok sayıda vatandaş mahsur kaldı. Bölgeye sevk edilen kurtarma ekipleri iş makineleri ile çöken yol ve derede çalışma başlatarak 56 vatandaşı kepçe yardımıyla kurtarmıştı. Yine aynı köyde 3'ü çocuk 7 kişilik aile çöken yol sebebiyle mahsur kaldı. Bölgeye gelen ekipler ilk olarak çocukları, daha sonra da aileyi halatlar yardımıyla kurtarmaya başladı. 7 kişilik aile ile birlikte Düzce'de toplam kurtarılan kişi sayısı 148 oldu.
Asya! Gel kızım gel, buradayım ben, korkma gel. Tamam kızım, geçti bak, geçti kızım, geçti, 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 geçti kızım, geçti. Bak buradayım dayıcım, buradayım, geçti. Babana götüreceğim seni, geçti kızım, geçti, geçti. Aferin benim kızım. Ama aldım.